Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 7999 lira olan iPhone 11'i ne kadar aldığımızı söyleyeceğiz. Hepsi buradan almıştık.
Evet, Dilara ile Zeynep iPhone 11 istiyorlardı. Ben de sponsor oldum. Biricik kızım Dilara ve biricik kızım Zeynep'e. Arada bunlar genç kız olduğu için tartışmalarımız oluyor tabii. <laughs> Evet, şimdi araştırdık uzun süre. Apple'da hiç ummadığımız bir anda ne yaptı Dilara?
İndirim.
Zam yaptı bence.
Biz ucuz aldık.
Ha, biz ama indirimli aldık.
Evet, 700 lira zam yaptı. Fiyatı 7999 liraya çekmiş. Teknoloji marketlere dolaştık.
Hepsi buradan aldık biz.
Ama en son hepsiburada.com'da indirim başladığı için indirime yöneldik.
En ucuza.
Hatta bir gün bekleseymişiz, biz aldıktan bir gün sonra da bir 100 lira daha, pardon 190 lira indirim olmuş. Biz bunu kaç aldık Dilara?
7100.
7190 liraya aldık. Ama şu an hepsi burada da en pahalı renk Dilara'nın seçtiği mor renk.
Mor.
Şimdi bakacak olursak Dilara'cığım telefonuna. Bu arada gördüğünüz gibi garanti belgeleri falan hepsi burada.com hızlıca ürünü göndermiş.
Zaten açılım videosunu da yapmıştık.
Evet.
Kanalımızda tekrardan bulabilirsiniz.
Evet, 8000 lira olan 8000 lira, yaklaşık 8000 lira olan telefonu biz hepsi burada.com'dan 2 yıl Apple Türkiye garantiliydi.
7000.
7190 liraya satın aldık arkadaşlar. Hem de en pahalı rengi yeşil ve mor. Şu an dünyada en çok tutulan renkmiş. Ama diğer renkler de elbette çok güzel.
Güzel.
Daha sonra da gittik iPhone 11 için. Bakın yanları hava yastıklı olan Dilara ile Zeynep ara ara sakarlık yapabilir, bu kadar para verdik şey yapmayalım diye. Gördüğünüz gibi takalım onu da.
Airbag'li kılıf, şeffaf.
Şeffaf airbag'li kılıf. Ne diyorsun Dilara? Memnun musun telefonundan?
Bilmem, güzel mor. Şöyle iki kameralı. Bakın. Bu Pro'dan daha mı büyük?
Evet.
Pro Max'ten mi?
Bu 11 Pro'dan büyük, Pro Max'ten küçük. Üçünün arasında. Bence boyu güzel.
Ortanca.
Küçük olsaydı, yani 11 Pro'lar bence biraz küçük ama 3 kameralı.
Evet, siz de iPhone 11 almak istiyorsanız indirimleri takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Koyalım.
Ama güvenilir sitelerden almayı unutmayın. Gitti gidiyor, hepsi burada.
Teknosa, Apple.
N11 gibi, evet Apple gibi, Vatan gibi onlar.
Vatan, MediaMarkt bayağı var aslında.
Ama işlerinde en pahalı MediaMarkt'tı. O yüzden o ilk elenen oldu.
Şu an Apple'ın sitesinde 7999. Biz alırken 7299 mu neydi?
Evet.
Dediğimiz gibi hepsi buradan indirimli aldık. Trendyol'da falan da indirimli vardı ama satıcılarla ilgili sorun çıkabiliyormuş.
Evet, biz hepsi burada kendisi satıyordu deposundan. 2 yılda Apple Türkiye garantili olduğu için onu tercih ettik.
Al.
Ve uygunaydı.
Sizler de almak istiyorsanız gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Dilara ve Zeynep oynamaktan çok seviyor. Son olarak şarjı ne kadar gidiyor Dilara?
Şarjı aslında biz bayağı Netflix izliyoruz, şarkı dinliyoruz, YouTube. Genelde 2 gün gidiyor yani %50 şarj. Ama Netflix'te bir sezon bitirirsek %70 gider.
Ne kadar sürede şarj oluyor?
6-7 saattir herhalde.
Şarjı bilmiyorum. Gece yatmadan önce takıyorum. Ama çok yavaş değil yani herhalde.
Evet, almak isteyenlere tavsiye ediyor musun Dilara?
Evet.
Evet, bence vedalaş istersen.
Full ekran.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda iPhone 11'i tanıttık. Ne kadar aldığımızı, zammı konuştuk. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.